Dur kızım ayağıma şimdi dur. Baba şöyle dur.
Hadi be.
Eşekle yordu beni ama ne ciyakladılar la.
Tavşan avında sezonu açmak üzere yolumuza çıktık. İnşallah güzel bir açılış yapmak umuduyla tüm avcı dostlara rast gelsin. Rehberimizi de kattık önümüze. Gidiyoruz bakalım nereye doğru.
Hadi sen geç.
Hadi görüşürüz. Buradan bir çıkalım, köpeği aşağıdan koyalım diye geri çektim biraz.
Kanka ben oradan doğru şeyden doğru gidiyorum. Siz yukarı çıkacaksınız zaten.
Ha ha.
Kolay yerden çıkam ya.
Tamam, ben onun için orada...
Ben beklerim şurada biraz. Siz direkt çıkarsınız.
Tamam. Tamam ben bu...
Yukarı yol tutacaksınız herhalde zaten.
Ha ha. Yok ben arkana çekeyim yine o zaman.
Araba dursun burada.
Dursun dursun.
Dur dur. Ha, bir tane tuttum ben. Tamam al onu. Yürü. Ört bakayım.
Yok oğlum işemiş bu da ya.
Geçin.
Hangisi işemiş lan? Hep elim titriyor ondan bana.
Bu işemişti. İyi. Yat oraya. Hadi bakalım abi. Yolcu yolunda yürü. Tüfeğimi alayım.
Evet yavaştan gidelim. Azıcık gidelim şöyle seninle.
Yok yani.
Bu topları alalım.
Ya
Abi o topların da avı ya.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tavşan avının da sezonu açmak üzere meramıza geldik. İnşallah bu sezon açılışında da güzel tavşanlarla karşılaşırız. Yine meramıza orman girişinden köpekleri saldık. Biz de orta yolu ve ben de üstteki yolu tutmaya geldim. Bakalım arkadaşlarla beraber inşallah güzel bir av yaparız.
Hüseyin sana doğru geliyor. Dereden karşıya geçecek. Dereye bak Hüseyin.
Tamam.
Yaralı. Bak geçiyor karşıya, gördün mü?
Girdi mi fidanlara?
Karşıya geçti tavşan.
Ulan saldın mı? Aldım mı? Nasıl ora? Güzel işte, ben de semerciler tarafını yamaya doğru geçeyim diyorum. Fazla durmayacaksın işte, bu tarafa doğru gel. Bu taraftan bak. Arabaya doğru gel yavaş yavaş yani.
Ben de anladım.
Kuşçu var.
Abi.
Kuşçu var. Koyma abi.
Biz de kuşçuyuz oğlum.
Biz de kuşçuyuz.
Ha.
Köpekleri indirmeye yardım edin. Kaçırmayalım.
Dur abi dur. 2 dakika. Bıldırcına gelmişler.
Tutun abi.
Evet.
Dur kızım ayağına acıtma dur. Dur kızım.
Bagaj öyle olursa ne olur?
Ya şunu sağ.
Bunu salam.
He? Bunu şimdi siz gidin de ben şuradan gelince soru veririm. Sizden gelmesin.
Haydi bakalım.
Köpekler hırstan stopu falan sökmüş ya.
Vallahi. Zaten
Valla köpek kovarken bunda da bagajda kovdu sabahtan beri.
aynen. Ala köpek kovarken
Bir ara dedim ben bagajı açtılar dedim.
Sinan tüfeğini.
Sinan tüfeğini.
Tüfeği almadım mı? Ver.
Ben herhalde dedim başka avcı var sandım.
Nerede oğlum tüfek? Arabada mı?
Arabada arabada.
Araba kilitli mi?
Açık artık.
Haydi bakalım kızlarım. Sezonu güzel bir şekilde açalım.
Siz güvenen zaten abi. Nasip ya yeter.
İnşallah bakalım. Cihan yine oradaki yola geçiyoruz değil mi?
Siz alın yerinizi.
Tamam. Haydi bakalım haydi.
Çek bakalım bir şey.
Evet. Köpekler bir tavşan kaldırdı ve kovuyor. Hadi be. Vurdunuz mu? Oldu mu Cihan? <clears throat>
Vurdum.
Vallahi vurdun mu? Helal.
Emre yanıma gelsene be. Vurdum tavşana, vurdum.
Tamam helal olsun.
Taşımalar hep yanıma düştü lan.
Gel tavşan burada da tavşanı bulamıyorum.
Buradan böyle gitmiş. Burada da iz var. Buralarda da kan var. Tavşan buradan geçmiş.
Cihan nerede? Cihan?
Tavşanı vurdum ve ön ayaklarıyla fidanlığa gitti. Burada bence derede kaldı burada.
Bak.
Göremedik ya burada ya burada.
Bakalım. Nerede Emre, dur. Geliyorum, bekle. Ha görüyorum. Cihan atsın, Cihan çekil. Tamam alabilirsin.
Atıyorum.
Hüseyin çekeceğim mi?
Çekiyorum ben, çekiyorum.
Arka bacak kırık.
Önümde.
Emre dur.
Gidiyor, atayım mı?
At Emre kafaya at. At. Bak arka bacak kırık.
Hı.
Vay be.
Bu ayrı tavşan ama.
Ön bacaklarıyla gidiyor ha.
Ya ön bacak var ya nereden nereye?
Evet demin kardeşimin vurdum dediği tavşan yaralı halde çıkıyormuş buraya, bu dereye geçerken görmüş. Emre kardeşimiz de tamamladı. Güzel.
Şey yayılıyor ya.
Köpekler deminden beri kovuyor ama şimdi
Köpekler bence ayrı kovuyor. Dumana bak la.
başka bir tavşanlar değil mi?
İki tavşan. Karabalıkta.
Bence de öyle. Halen daha kovuyorlar.
Ben kendi alıyorum bunu.
Allah.
Bunda can var daha. Çalıdan salmadı kendine.
Kes kes, can çekiştirme.
Bu yılın tavşanlarına benziyor değil mi bu senenin?
Şeyi iyi ama çok da
Evet.
Oradan çıkınca daha iyi geldi bana.
ya bu senenin bu.
Gitmiş oraya amına koyayım.
Nerede gördün Emre?
Çalının içinden çıktı, şurada gördüm.
İyi ya, bulamazdık onu çalının içinde.
Ama önde bir şey yok. Veya şey var ya, giderdi yani o halde.
Giderdi. Gidiyordu güzel, çıkıyordu rampayı.
Ben bu avı yapıyorum ya.
Yapıyorsun ya.
Köpekle var ya şuraya gitti oraya koştum. Buraya geldi buraya koştum. En son kucağıma doğru geliyordu. Yine de zor gördüm he. Hızlı attı. Az gördüm, çok görmedim.
La helal olsun enişte sana. <laughs>
Ya köpekleri dinlemesi çok sarıyor.
Sarı.
Evet arkadaşlar, köpekleri şimdi şu
Cihan yakın sen tavşan attığın yere gelsene bir.
solumuzdaki fidanlığa salacağız.
Geldim.
Ve onun arkasındaki bir yol daha var.
Az kaldı.
Orayı tutmaya gidiyoruz şimdi de. Bu fidanlığı buradan bir tane aldık. Bir tane de kovdular ama kayboldu gitti o. Şimdi bakalım sol tarafa geçiyoruz. Derenin diğer tarafına ve arkasındaki yolu tutmaya gidiyoruz yine bakalım. Haydi haydi. Macarlı ala burada. Benden tarafta. Şimdi yol sıra geliyor Emre sana doğru.
Hangi yeni alayım diyorum.
Yok, eski köpekler ya. Şimdi Cihan'ın vurduğu yere doğru gidiyor yol sıra ikisi de.
İşte. Haydi. İşte. Haydi. Haydi boncuk. Alacak.
Biz buradan çıktık, oradan çıkmadık. Biziz biz. Biz oradan geçmedik. Biziz la, biz oradan geçmedik diyor. Sen orada oraları bir kes, biz de bu tarafa geçelim. Kanka kaldıracaklar oradan.
Kaldıracaklar.
O iş tamam. Ebebem.
Hat boyunda mısın?
He, çok güzel vuruverdim ya.
Videoyu aldın mı?
Almam mı? Eşti! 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 Macar! İşte kızım! Eşti! Eşti! Eşti!
Sinan var ya, sen bu işi yapıyorsun ha. He? Abi sessizliğinden anladım daha şunu vuracağını. Hiç ses de vermedin bize.
Eşekle yordu beni ama ne ciyakladılar ha. Duydun mu sesi sen?
He zaten kalkmasıyla taklaman bir oldu.
Duydum.
Boğazdan aşağıdan aldılar. Bayağı o aşağıdan yukarı getirdi.
Nerede?
Ne ciyakladı ha. Vereceğim de size göstereyim diyor.
Macar mı kaldırdı?
Evet, avımızın sonuna yaklaştık artık. Köpeklerimizle beraber arabaya doğru ilerliyoruz. Güzel bir açılıştı çok şükür. Sezonun ilk haftasında nasiplendik, nasibimizi aldık. Umarım ilerleyen haftalarda daha da güzel avlarla sizlerle oluruz. Bizleri izlemeye devam edin.